Sevgili izleyicilerimiz, yine size yeni bir mekandan merhaba demenin mutluluğu içerisindeyiz. Size bir kişiyi tanıştıracağız ama aynı zamanda bir mekanı da tanıtacağız. Ama öyle böyle değil, gerçekten biz bayıldık, hayran kaldık. Siz de görüntüleri izlediğiniz zaman eminim bize katılacaksınız. Harun Bey ile birlikteyiz. Harun Bey, sizi bir tanıyabilir miyiz kısaca?
Evet, Harun Akay benim ismim. otuz altı yaşındayım. Yaklaşık bir ay önce falan bu işletmeyi faaliyete geçirdik.
Hı hı.
Uzun yıllar burası kapalı kalan bir alandı.
Neredeyiz şu anda? Alahan Kır Lokantası.
Evet, Mut Karaman yolu yirmi beşinci kilometresindeyiz.
Hı. Karaman'a bu kadar yakın mesafede hem doğayla iç içe olabileceğiniz, hem yürüyüş yapabileceğiniz, hem trekking yapabileceğiniz, hem dağcılık yapabileceğiniz, hem lezzetli yemekleri yiyebileceğiniz, hem güzel hava alabileceğiniz ya da piknik yapabileceğiniz, efendim saymakla bitmiyor gerçekten. Çocukların vakit geçirebileceği alanlara sahip bir mekanda vakit geçirebileceğiniz. Bunu yaparken de efendim Alaodalı Kilise gibi, Alahan Manastırı gibi tarihi mekanlarda ziyaret edebileceğiniz lokasyonda ve Karaman'a bu kadar yakın mesafede bir muhteşem bir yerdeyiz.
Evet, yakın bir lokasyon.
Siz biraz mütevazı davranmışsınız Kır Lokantası ismi vererek ama büyükçe bir kompleks burası, değil mi?
Evet.
Burada bizi Karamanlılar neler bekliyor? Geldiğimiz zaman neler yaşayabiliriz?
Şimdi burası Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir tesis. Buranın tesisin ismi Alahan Konaklamasız Orman Parkı diye geçiyor. İçerisinde altı tane dükkan bulunduruyor. Sosyal alan, spor tesisleri, mesire alanı için insanlara uygun bir sosyal yaşam alanı hizmeti vermek için yapılmış buranın projesi. Ama uzun yıllar kapalı kaldı. Köhne bir yerdi. Biz Ocak ayı itibariyle teslim aldık. Tadilat sürecimizden sonra restorantımızı faaliyete geçirdik. Havaların güzelleşmesiyle beraber de misafirlerimizi mesire içinde, restoran içinde bekliyoruz. Şu anda restorantımız aktif zaten.
Daha çok yeni, bir, bir, bir aydır aşağı yukarı e, müşterilerinizi ağırlamaya başladınız.
Evet, bir aydır falan. Hı.
Nasıl, görenler beğeniyorlar mı burayı?
Buranın doğa güzelliği, manzarası, havası, suyu, her şeyi zaten insanlara bir katma değer katıyor. Bizim de hizmetlerimizden şu ana kadar memnunlar. İnşallah biz de devamını getirmeye çalışırız misafirlerimize.
Çok güzel. Şimdi seyahat demek, turizm demek, yemek demek.
Evet.
Burada ne yiyebiliyoruz?
Şimdi bu yörenin zaten eti meşhur bildiğiniz kadarıyla.
Evet.
Kuzu eti Bu yörede beslenmiş gezer hayvan diye tabir ettiğimiz süt kuzuları. Yani yayılım görmüş, bu yörenin otundan, bitkilerinden faydalanmış lezzetli bir eti sahibiz biz öncelikle. Tabii yanı sıra tercihen balık, tavuk, köfte çeşitlerimizi de bulunduruyoruz.
Ha, bu güzel çünkü bazen beş altı arkadaş gidiyoruz mesela Sertavul'daki restoranlara. Aramızdan bir tanesi diyor ki ya ben diyor et yemiyorum diyor. Hiç et yemek istemiyorum diyor. Ne yapabilirim?
Evet.
Orada başka bir alternatif yok. Burada en azından balık, köfte, tavuk da var.
Evet. Evet. Çeşitlerimiz de mevcut.
Ve gördüğüm kadarıyla Sertavul usulü diyeceğimiz yöntemle pişiriyorsunuz değil mi?
Evet.
Taş fırında.
Taş fırında servislerimiz, e, ızgaramız yine e, kuzu eti ızgarada. Yanı sıra geniş kapsamlı kahvaltı konseptimiz var.
Hı hı.
Kahvaltıda kır pidemiz, sıcak lavaş, tırnak pidesi isteğe göre çeşitlendiriyoruz.
Hı hı.
İnsanların isteğine göre gözlememiz de mevcut aynı zamanda. Nezih bir ortamda çocuklarıyla uzun süreli vakit geçirebileceği bir sosyal tesisimiz burası.
Hı hı. Evet ama bu kahvaltıdan biraz daha bahsetmek lazım. Çok güzel. Yumurtayı bile taş fırında pişiriyorsunuz değil mi?
Evet, evet,
Sıcak menülerimiz var. Sucuk var.
evet.
Efendim kaşarlı. Siz anlatın isterseniz.
Peynir, peynir erimesi yapıyoruz. Peyniri eriterekten servis ediyoruz. Yanı sıra tabii yöresel peynirlerimize, deri peynirimiz de mevcut da sıcak sunumumuz da var peynirde. Sucuğu ayrı kiremitte yumurtayla bağımsız olarak servis ediyoruz. Yumurtamız sacda kavurma usulü ama değişik bir sunumumuz şeklimiz var. Fırında yumurta hem çok iyi pişiyor hem de kabarıyor, böyle sanki kabartma tozu atılmış gibi çok lezzet katan bir sunum şekline sahibiz.
Muhteşem. Bu bölgede gördüğüm en iyi kahvaltılardan bir tanesini bugün tatmış olduk sizin sayenizde. Hem göze hitap ediyor hem damaklara hitap ediyor. Oldukça zengin de bir menünüz var. Bir cömert de bir firmasınız.
Evet.
Efendim çayımız, kahvemiz, içeceklerimiz sınırsız geliyor. Gayet güzel, teşekkür ederiz.
Tabii tabii tabii. Onlar bizim ikramımızdır. Yani yol seyahat esnasında da gelip çaylarımızı içen insanlardan ücretlendirme talep etmiyoruz.
Şimdi biraz da piknik alanlarından bahsedelim. Yani ben restoranınızda yemek yemek istemiyorum ama ailemle bu güzel manzaranın tadını çıkarmak istiyorum. Efendime söyleyeyim. Çocuklarım çocuk alanlarında oynasın. Basketbol sahanız var. Buralardan istifade edeyim. Kendi mangalımı kendim yapayım imkanı da var galiba.
Evet. Bizim şimdi <clears throat> gelen piknikçi misafirlerimize de burada hem market, manav, yöresel ürünler kapsamlı bir <clears throat> satış reyonumuz. Yanı sıra et, tavuk satışımız da mevcut. Yani Karaman'dan elini kolunu sallayarak gelen insan burada pikniğini yapabilir. İster restoranda oturabilir, ister mesire alanında kendi vakitini geçirebilir. Çocukların oyun alanı zaten geniş kapsamlı gördüğünüz. Yolla bağımsızız. Yola çok yakınız ama yani trafiğin gürültüsünden uzak. Yanı sıra e, muhteşem bir manzaraya sahibiz. Mut Ovası diye tabir edeyim ben. Mut'u kuş bakışı izleyebileceğiniz bir nokta bulunduğumuz yer.
Evet, biraz da bu dağlardan bahsedelim. Hangi dağlar bunlar?
Biz Torosların eteklerindeyiz şu anda. Ürünlerimiz de Torosların lezzetini alaraktan sizlere servis ediyoruz.
Hı hı. Aha. Bu karşıda gördüğümüz dağlar.
Karşıda gördüğümüz rüzgar güllerinin olduğu dağın ismi Mağaras Dağı. Mut'un bir nevi gökdeleni diye tabir edelim ona biz.
Muta muhteşem bir hava katan bir dağımız.
Evet sevgili izleyicilerimiz, buraya eğer dürbününüzle gelirseniz karşıda geyikleri görme şansınız da var.
Evet, yaban keçileri meşhur burada. Özellikle mağara dağının eteklerinde.
Kartallar da gördük biz az evvel.
Evet, hemen karşımızdaki e, kayalıklarda kartallar çok fazla.
Kartallar da uçuyor. Hı, onları da gözlem, gözlemleme şansımız olur.
Biz de <clears throat> bizlere ziyaret sık sık geliyor zaten buralarda.
Aha.
Uçuşlarını gerçekleştiriyor. Keyifle izleyebilirler.
Ne güzel, şu da dikkatimi çekti. Şimdi bu alanda, mesire alanında piknik yaparken çocuklar için de güvenli bir alan.
Evet.
Etrafı çevrilmiş, hani uçurumlar olduğu için etrafı güzelce kapatılmış, gayet e, güvenli de bir alan oluşturulmuş çocuklarımız için.
Evet.
Tamam, her şey çok güzel, on numara ama bizim cebimizi ne kadar acıtacak bu durum.
Tamam.
Burada mesire alanlarından olsun ya da restorandan hizmet aldığımız zaman, yemeklerini yediğimiz zaman fiyatlar nasıl? İşin sormak istediğim soru bu. İnsanlar buraya Karaman'dan kalkıp geldikleri zaman uygun bir fiyata yemek yiyebilecekler mi?
Tabii ki güzel bir konuya değindiniz. Şimdi fiyatlarımızı oldukça makul fiyatlarda değerlendirerekten biz zaten söylediğim gibi burası kapalı bir alandı. Bizim önceliğimiz fiyat politikasından ziyade gelen misafirlerimizin güler yüzle ayrılmasıdır. Biz burayı yirmi yıllığına işletmeye devraldık. Biz uzun soluklu bir çalışmanın içerisindeyiz. Bugün var yarın yok durumumuz yok. İnşallah uzun seneler insanların güvenle, ben oraya gittiğimde rahatlıkla güvenilir bir şekilde karnımı doyurabileceğim bir yer diye tabir edeceği bir tesis haline getireceğiz.
Gayet güzel. Şu ana kadar bizim gördüğümüz, yaşadığımız şeylerde ben kendi adıma söyleyeyim, çok olumlu, çok pozitif. Yani çalışanların tarzı, tavrı, sizin ilginiz, alakanız, hem manzaranın muhteşemliği, ortamın güzelliği. Rakım da çok güzel burada.
Evet.
Ne rahatsız edici derecede yüksek, ne Karaman kadar alçak.
Evet.
bin iki yüz elli rakımda püfür püfür.
bin iki yüz civarları evet rakımımız.
Hı hı.
Buranın kendine özgü bir sürekli rüzgarı vardır. Böyle tatlı, insanı rahatsız etmeyecek kadar.
Tatlı bir esintisi var.
Ve gördüğünüz kadarıyla işte büyük çamların, asılı çamların altındayız. Onların vermiş olduğu bir e, böyle temiz oksijen.
Kuş sesleri de dikkatimizi çekti.
Evet, kuş sesleri, çamların gölgelerinin serin olması.
Cıvıl cıvıl. Aha. Aha.
Yani insanların rahatlıkla gelip bir gününü burada keyifle geçirebileceği bir tesis.
Burada bir dikkatimi çeken konu daha var. Restoran, restoranın mutfak kısmı. Bembeyaz, şeffaf, tertemiz, pırıl pırıl. Yani hem çalışanların üstü başı hem mekanlar tertemiz. Gerçekten bu bölgede biz mesleğimiz icabı çok mutfak çekiyoruz. Gördüğüm en temiz mutfaklardan biri. Herhalde özel bir itina gösteriyorsunuz.
Evet, çok teşekkür ederiz mutfağımızı beğendiğiniz için. Biz mutfağımızı gayet şeffaf bir şekilde insanlarımızın açık görebileceği, nerede ne hazırlanıyor, ben acaba nasıl bir yerden çıkan gıdayı tüketiyorum, ön yargısını açmak için mutfağımızı gelen misafirlerimize açık bir şekilde tuttuk.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel bir sohbet oldu. Biz de burada olmaktan, sizinle tanışmaktan da son derece mutlu olduk. Programın sonunda, sohbetin sonunda kameranıza bakarak Karamanlılara nasıl seslenmek istersiniz? Neden buraya gelsinler?
Şimdi Karamanlı misafirlerimizin hem Karaman lokasyon olarak yakın hem bir sosyal yaşam alanı olmasından dolayı buraya gelip uzun soluklu bir gününü çocuklarıyla rahat, huzurlu bir şekilde geçirebileceği bir tesise sahibiz. Karamanlı misafirlerimizi de bu tesiste misafir etmek isteriz.